Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kutbu'nun Hüseyin. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayım. Dördüncü bölüm yanlış hatırlamıyorsam. Galiba dördüncü bölüm 1-0'lık mağlubiyetle ayrılmıştık en son. Yükselişe geçtik yenildik de. İnanılmaz bir durum. Evet, şu anda Eyüp arkadaş maça çıkmadık mı biz? Yedektim ben galiba. Ha, kart cezam olduğu için yedektim. O yüzden sanırım. Evet, şimdi ne var? Ben çok şey yapamadım. Yine mi kart cezam var? En iyi oyuncusu ödülü. Kim lan en iyi oyuncu? Lan en iyi oyuncu kim? Hadi nada çekme de söyle hadi. Benim değil mi? Ben. En iyi oyuncu benim. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçıma ne zaman çıkacağım ben? Çok heyecanlıyım. Süper Kupa var. Sevilla'ylaydı galiba. Sevilla. Sevilla. Onunlaydı galiba. Bilmiyorum yani. Hadi. Sevilla. Evet, Sevilla. İki İspanyol devi karşı karşıya geliyor. Süper Kupa. Real'im mi? Sevilla'm mi? Huu, kafiye gel. İlk 11'e seçildiniz. Kulüp sıralaması bizim 2 onların 30. İlk 11'deyiz. Gerisi pasapiso ve maça çıkalım. Bu maçta gol atarsam önüm açılır. Birçok kulüp beni isteyebilir. Ama istemeyebilir. Üzgünüm. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bu maçı kazanalım ve lan Süper Kupa bugün. Bu bölümü özel çekseydim keşke ya. Süper Kupa inanılmaz bir pas. Toni Kroos. Bak gördünüz mü? Böyle efendi uslu oynayınca ne güzel, hem siz zevk alırsınız hem ben. Bak ne güzel paslaşıyor takım. Evet. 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 İnanılmaz plase diyecektim de. Bu plasenin inanılmaz denecek bir yanı yok. Bu plaseye küfrederler anca o olur. Kötü bir vuruştu. Süper Kupa'da da başka bir atmosfer var ya. Evet, alın. Alabiliriz. Ben basmayayım artık. Yoruluyorum sonra. Sonra faul yapasım geliyor. Hayır, bir de direkt kırmızıdan yediydim. Abi iki maç oynayamadım ya, o bana çok pis koydu ya. İlk 11'e seçildik de oynayamadık.
Evet al. Neyse. İleride Benzema'nın kalması gerekirken ben kaldım. Ramos. Yapma bunu Ramos bizim takıma. Evet, Benzema ata. Kim lan o? O kim, vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Kim bu adam? Dumi kim? Yeni transfer Dumi'nin golü. Dumi. Dumi, Dumi, Dumi. İnanılmaz attı. Bir an çıktı sandı herkes. Dışarı falso aldı ama çıkan top dışarı falso alıp gol girdi. Harbiden öyle saçma bir şey oldu ha. Evet. Basın alın onu. Bas al Ronaldo, bas al. Tamam. Koşma artık. Ronaldo bas al. Bas. Hadi be. Kayma yönü doğruydu da. Dumi. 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 Asist yaptı. Yaptı. Yapacak gol. Gol oldu. Ronaldo. Konuşurken attı golü. Cristiano Ronaldo. İnanılmaz bir gol. Dumi'nin inanılmaz bir gol bir asistle maçın yıldızı olan Dumi. Ronaldo'yu da es geçmeyelim. Burada ne yapacağımı bilemedim ha. Direkt vurdum. Çok güzeldi bir gol attım. Güzel değil de ilk golümüzü attık yani. Evet. İki kişi kaymış ve iki kişinin de arasından üstünden mi ne bir yerinden atmış da girmiş. Güzel, harika. Gareth Bale 3 oldu, 3. 3-0. Sevilla Süper Kupa'dan soğudu. Bundan sonra bir kupa kazanır mı bu moralle bilinmiyor. İnanılmaz. İlk yarıda 3. İlk yarıda 3. İlk yarıda 3. Belki 4 olur. Hadi bir atak daha. Hadi ben paslaşmayı çok severim. At topu bana. Dumi nerede lan? Dumi benim adamım bundan sonra. Dumi, bir dakika da Dumi'nin gücü kaç? Dumi'nin gücü kaç Dumi? Dumi'nin gücü kaç onu bilsem. Ha, 87 ha. Vay gavurun Dumi'si. Of, kafiyeye gel yine. İyi forvet ha. Sağlam forvet yani. Evet, ikinci yarı Sevilla'nın başlayacak. Yani ismini düzgünce söyleyemediğim takıma 3 atmak başka bir keyif.
Dumi harika iş çıkarttı. Dumi. Dumi, Dumi. Kim bu adam? Bu adam Dumi. Çok konuşmaya gerek var mı? Yok. Lan atın Dumi. Dumi ne ettin Dumi ya? Maçın yıldızısın dedik o kadar. Hemen havalara girdin Dumi. Kroos. Toni Kroos. Vurdu ama olmadı. Vurdu ama olmadı. Cristiano Ronaldo dışarı çıktı. Ronaldo tam da Ronaldo'ya attı. Geri zekalı. Öküz. Ben dışarıdan içeri girecektim kafa vurmak için. Ronaldo'ya ne bok demeye açtın sen orada ya? Hayır, niye Ronaldo'ya açtın sen? Sevilla gol arıyor ve Casillas kalesinde güven verdi. Gareth Bale'a öbür sahaya. İnanılmaz bir kafa Khedira'dan. Sami Khedira Cristiano Ronaldo önünde boş buldu. Ronaldo, Ronaldo birdenbire kapandılar. Abi vallahi birdenbire kapandılar ya. <coughs> Vallahi önüm bomboştu. Birden önüme geçiverdiler. Evet. Lan abi ya. İlk yarı mı bitti? Faul ha. 3-0'lık skorla gidiyoruz. Dumi, Bale ve Ronaldo'nun attığı gol, yani biri benden gelen gollerle oyundan çıktık şu anda. Bizim klasik yerimize geçelim. Oyunu hızlandıralım hafif. Yavaş olunca kasıyormuş gibi oluyor. Evet. Jase. Coentrao. Dumi. Dumi'nin gol. Dumi'nin golü. Dumi. Dumi attı yine Dumi. Bu adamda iş var abicim. Bu adamda iş var. Dumi maçın yıldızı Dumi. İkinci ben, üçüncü Bale ama Dumi, Dumi. 4-0'lık bir skorla 2 Dumi, bir tane de Ronaldo, bir tane de Bale'ın attığı gollerle maçı kazandık. Bizim için güzel. 80 kilo, bayağı uzun boylu. Evet.
Evet. Öbür maçımız uluslararası. Abi bu maçı kaçırmayın derim. Sonra ikinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. 3 5. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu bölümü sakın ama sakın kaçırmayın.